Selamünaleyküm. Ee, bu, bu yağmurlar Mesihi Deccal'in çarpılması. Yıl iki bin yirmi beş. Ee, iki bin otuza kadar bu yağmurlar devam edecek. otuz iki yaşında e, ilk gerçekleştireceğim eylemi söylemişler. üç gün eylemini. Ee, Kıyam eden Mehdi olarak sizlerleyim. Ee, boyum bir seksen üç, yetmiş kiloyum. Ee, Zafer senin kardeşime teşekkür ederim. Altınçağ, Altınçağ kanalı, Altınçağ ka-, ka-, A, Bey, Altınçağ Beyefendisine de teşekkür ederim. Ee, bazı YouTube kanallarında seçilmiş kişi olarak, e, yayınlandım zaten. Ee, bu da yağmurlar arkada bakın nasıl da yağıyor görüyorsunuz. Sesler şıpır şıpır şıp, şıpır şıpır yağmur yağıyor. Ee, iki elimde de ay, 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 ay biatı var. Ay biatı bana. Ee, ay biatı olduğundan dolayı, e, sizlere bu kanalımı, kanalımı açık tutacağım ve şey sizlere video paylaşmaya devam edeceğim. Kendi internet sitelerim var. E, itaat team nokta com'u açtım. E, hack öğrenmek isteyen, yazılım öğrenmek isteyenleri beklerim. E, özellikle ücretsiz, ücretsiz bir şekilde paylaşımlar yapılacaktır kesinlikle. E, hep herkes yararlansın diye. E, ben bu işte ustayım. on sekiz yılımı verdim. E, bakın bu bahsedilen sağ yanaktaki işaret. Şurada da solda yüzümü aydınlatan işaret var. E, alnımdaki yara izini görüyorsunuz. E, gözlerim küçükken yeşilden kahverengiye dönmüş. E, vücut, nübüvvetli vücudum. Nübüvvetli vücudumdan dolayı e, belli belli konularda çıkışlar yapıldığı yapılmadığı konuları gerçekti. Bunlar gerçek olaylar. Ay Allah ay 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 ay. Hamdolsun Allah'ıma. yirmi beş otuz yağmurdu geçen de. Geçen seferde yirmi beş otuz yağmurdu. Ee, çevremde kimse e, bulunmadığı için annem annem çekmeyi unutmuş yağmurları. Canlı, canı sağ olsun, iki bin otuza kadar bu yağmurlar yağacak. Ee, iki bin elli iki bin yüz gibi de şey, e, gerçekten yüz, yüz, yüz bin video, yüz on bin kişi yıllık izlenme. on bir milyar sayısına ulaşacağımı e, ruh, hizmetçim olan ruh bana söyledi. E, ahirin fethi. Bir alemi yarattık. Bu, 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 bu benim balkonumda, ben Allah'la Aktar'la beraber bir alemi yarattım. Ee, Ankara'da bana e, bir hakimi, hakimiyet saltanat verdi. E, bu, bu saltanat eşsiz ya Resulullah. Ee, başımın üzerindeki bulut veyahut da e, bunlar abartılmaması gereken konular. Bulut, yağmur falan şu bu. Beşeri siyasi fenni. Bunlar gerçek olaylar dostlar. Farkında olun sadece. Gerçek, gerçek bu. Kaşları kavisli falan. Al, al, al. Bu şekilde.
Ee, sormanıza gerek yok artık e, kim Mehdi kim Mehdi değil. Hak Ali Muhammed'indir. Muhammed de bir, bir, bir gün çıkış, çıkış yapacaktır. Alican da çıkış yapmıştır. Ben e, bir nokta bir sitesinin içindeki evliyalar, müçtehitler, mücedditler, veliler, pirler, evliyalar, onlar da olsa aynısını yapardı. Ya, bu, bunlar çekerdi telefon hepsi. Ben, ben öyle bir ka- kanaatteyim. Bu benim kanaatte oluşum gerçektir. Ee, Mesih Deccal'e operasyon yapacağım. Hack, hackleyeceğiz Mesih, Mesih Deccal'i inşallah. Bir, bir üç yüz beş yüz tane Hindistan sitesini götüreceğiz öbür tarafa. Ben Bilgeran, Everything for Islam, İtaat Team kurucu Root, Bilgeran. Siteme herkesi beklerim. E, itaat team nokta com index alttan tire forum nokta p h p e, hakkın alt, alt, açıklama kısmına yazacağım zaten. E, yayalım lütfen. Herkesi bekliyorum. Cidden e, ekmeğimi kazanmak için, ekmek paramı kazanmam için e, bana e, üye olarak ve sitemi e, çevrenize vererek e, destek olabilirsiniz bilgisayarcılar, donanımcılar, teknik destekçiler. Canım güzel Türkiye'm. Bu bu olaylar gerçekten e, zirvede ve ben ölümsüzüm. Allah'ıma şükür. Adamın bir duruşu vardır. Ben Aziz. Ah Alican'a. Zillullah. Bunlar gerçek olaylar. Dağ taş olmak doğru değil. Be- beni rezil rüsva etme Allah'ım. Dağ taş olmak doğru değil. Ben yine dağ olmayı yeğlerim. Ee, altın gibi parlıyor bakın yüzüm. Nasıl da bulutun bulutun e, bulutun e, realizm bulutun realizm olarak yüzümde yansımasına bakın. Alnımın alnımda, yüzümde. Yüzümde böyle aynı aynı bir atı bana çünkü ben anlattım artık sizlere yüz otuz bir videoyu da. Lütfen beni kırmayıp siteme üye olursanız sevinirim. Yağmurlar şıpır şıpır gene yağıyor devamlı. Burası başkent Ankara. İzleyenlere, izletenlere teşekkürler Bilgeranı. itaat team nokta com açılmıştır. Herkes davetlisiniz. Lütfen lütfen ciddiye alalım. Kararlı durum çünkü.